Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle önce bir manzaramızı çekelim. Eminönü meydandayız. Evet. Evet, şöyle Eminönü'ne ilk defa gelecekler için vapurlarımızı da bir göstereyim. Evet, alt geçitten geçiyoruz. Şöyle çantalar var. Ay çok güzel sunumluk tepsiler var. yüz liraymış. Aa, çok güzel, farklı boyutlarda. Aa, İstanbul magnetleri var. Bunlar da elli liraymış. Hemen alt geçitin girişinde sağ tarafta kalıyor. Çok güzeller. Hatıra olarak, hediyelik olarak alınabilir. Evet. Çoraplar da çok güzelmiş. Tanesi doksan liraymış. Altı tanesi dört yüz elli lira. Bunlar havlu çorap galiba. Diz altı gibi uzun. Burada da çok güzel saatler var. dört yüz liraymış. Ha, şu çok güzel. Ha, yine çocuk saatleri var. Çocuk saatleri ne kadar? Çocuk saatleri de yüz liraymış. Lokumlar var. Yine hediyelik olarak alınabilir. Ee, kilosu da yüz kırk liraymış. Ah, çok lezzetli görünüyor. Ama daha kahvaltı yapmadım. Burada da kuru yemişler var. Burada da çok güzel aynalar var. Geçen sefer de aynaları çekmiştim ama e, burada değildi. Burada tanesi doksan lira. Şöyle saatli çakmaklar var. Hoşmuş. Yine burada çakmak çeşitleri var. Evet. Eminönü Camii, Güvercinli Cami de denir. Önünde güvercinlere yem atılır. Tavşanların güzelliğine bakar mısınız? Ay, çok tatlı. Çocuklar için yine kampanya yapmışlar. Ne alırsan yüz lira diye bileklikler. Bileklikler de hoşmuş. Şöyle yakından bakayım. Yine aynalar var. Burada da yetmiş beş lira tanesi. üç tanesi, beş tanesi üç yüz lira.
Ay, bileklikler gerçekten çok hoş. Çok güzel yapma buketler var. Ay dokusu çok güzel. üç yüz elli liraymış, çok da uygun. Valla gelin çiçeği olarak tasarlanmış büyük bir ihtimalle. Şöyle değişik renkleri de var. Cıvıl cıvıl. Vazonun içine de ha, şurada pembe gördüm hemen. Aa, çok güzeller. Evet, peluşlar var iki yüz gram. Çok güzel, yumuşacık. kırk lira tanesi. Renkleri de çok güzel. Şöyle iki taneden dört yüz gramdan bebek battaniyesi çıkar, şal da çıkar. Ay vallahi çok güzelmiş. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Grisi de çok hoş. Su yeşili var. Vizon rengi, yeşil, beyaz. Eve gidince ayrıntılı göstereceğim ama pembeleri aldım. Çok tatlı bir rengi var. Geçen geldiğimde terlikleri göstermiştim. Yine şöyle bir göstermek istiyorum. Kendime terlik aldım. İnşallah yine eve gidince göstereceğim. Şöyle arkalı olanlarda bir numara büyük alınması gerekiyormuş. Bunlar tam numara. Çok güzeller. İnşallah kullanışlı olur. Şöyle ören bayanlar var. Tanesi otuz lira. Şöyle tek kalmış ipleri koymuşlar. Güzel bir bere, bir iki tane bulursanız bir atkı çok rahatlıkla yapılabilir. Bakın şöyle simli var. Çok güzelmiş renkleri. Şu gri de çok hoş. Dokusu da çok güzel. Ha, bu ipten bende var. Allah nasip ederse yapacağım bundan angora. Şöyle. Bunlar da yine otuz lira. Yine ören bayan. Şöyle simliler var. Çok güzeller. Şöyle. Şöyle çok güzel kasnaklar var. Nako mağazasında. Şöyle fiyatları değişiyor ama renkleri çok tatlı. Bunlardan çerçeve yapıyorlar. Yine çantalık veya duvar süsü yapmak için kalın ipler var. Burada da değişik renkleri var. Bunlar metal. Az önce gösterdiklerim ahşaptı. Bunlar da plastik.
Evet, burada da kartopu lotuslar var. Şöyle renklerini göstereyim. Tanesi altmış liraymış. E bunlar biraz böyle pahalı oluyor. Ah, renkleri de çok güzel. Evet, çok güzel çanta süsleri var. Çok güzeller. Fiyatı yazmamışlar üzerlerine. O yüzden <laughs> rahatsız edip sormayacağım şimdi yine. Çantalar için askılar, çanta ipleri. Şöyle bir model yapılmış simli iplikten. Ha, bu çanta da güzel olmuş. Ha, burada kotonlar varmış. Şöyle yine çanta aksesuarları var. Zincirler de çok hoş. Çok güzel boncuklar var. Fiyatlarını yazmamışlar yine ama sorup öğreneceğim. Şu boncuklardan cilalı boncuk almak istiyorum. Şöyle renklerini de göstereyim. Renkleri de var. İrili ufaklı boyutlarına göre. Şöyle plastikler de var. Ahşaplar bu gösterdiklerim. Ham ahşap olanlar da var. Cilalıları da var. Bunları çanta süsü de yapabiliriz. Hırkalarımızın önüne bağcık yaptığımızda yine kullanabiliriz. Böyle büyük paketler de var. Şöyle fiyatlarını da öğrendim. E, kilosu altı yüz liraymış bu cilalıların. Yani yüz gramı altmış liraya gelir. Şöyle. Şöyle. Ay. Deriden köpek yapmışlar. Yukarıda da yine köpekler var. Ayıcıklar var. yüz yetmiş beş liraymış tanesi. Çok şirinler. Aa, böyle komple set. Şöyle elime alayım. Aa, bakın bir sürü parçası var. Bir sürü süsü var. Tek köpek değilmiş. Kaktüsü var.
Tamam, yüz yetmiş lira veririm sana abi.
Komple set halinde. Şöyle renkli tığlar var. Ay çok güzel desenleri. Böyle kutusuyla altı yüz lira. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane var içinde. Ay, zaten üstünde yazıyormuş. Şöyle ahşaplar var yine altı yüz lira. Makaslar var. Silikon tabancaları yüz yetmiş beş lira. Güzelmiş fiyatı. Şurada zımba makinesi var. Oo, delik de deliyor. Delik delme şeyi de var, aparatı da var. beş yüz lira. Çok iyiymiş. Sadece zımba makinesini altı yüz küsür liraya veriyorlar çünkü. Yine şöyle desenli makaslar var. yüz lira tanesi.
Şöyle punch yapanlar için punch iğneleri var. Yine keçe için malzemeler var. Tek tığlar da var. Hemen fiyatını sorayım. Evet, tığlara da bakalım. Griler yetmiş, pembeler yüz yetmiş, kırmızılar iki yüz yetmiş mi? iki yüz yetmiş. İtimolar biraz pahalı. Şöyle setler de var. Bunlardan daha önce kullanmıştım. Şöyle fermuarlar var. Bunları da metre olarak da satılıyor. Ha, çok da güzel renkleri varmış. Yine böyle koton iplikler. Bunlardan da kullanıyorum. Şöyle beş yüz gram yetmiş beş lira ama paketi tane aldığımızda yirmi lira oluyor tanesi. Yani beş tanesi yüz liraya geliyor. Şöyle renkleri de göstereyim. Pembeler de çok güzel. Lila var. Mor var. Burada kahve tonları, hardal. Böyle. Bunlardan çok sorulmuştu. Bunlardan hırka yapmıştım. İhraç fazlası elli liraymış paketi sanırım. Ben o zaman yüz liraya almıştım. Şöyle hala iki renk var. Evet, inci kotonlara geldik.
Bana biraz kalın geldi bu. Neden öyle geldi?
Şöyle yirmi iki lira bunların tanesi. Renklerine değişik renkler gelmişse diye göstermek istiyorum.
O kadar ince de makine örgüsü yapmayacağım ki. Bu kız çok güzel ya.
Kalın değil bu bak istiyorsan. Ya da bir tane alıp araya katmalık kullanabiliriz.
Araya katmalık ben oradan kesin şeyli alırım.
Tüylü.
Tüylü, evet.
Aa, siyah çok gelmiyor koton ipliklerde. Siyahı da gelmiş. Şöyle ışıktan biraz soluk görünüyor ama rengi çok güzel. Çok güzel bir siyahı var. Yine şöyle yeşiller, pembeler, ekru var. Şu hardal rengi de çok hoşmuş.
yüz grammış bu bu arada.
Evet, şöyle sakallı ipler var. Tanesi otuz lira. Simlileri kırk beş lira. Güzellermiş. Değişik bir şeyler yapılabilir.
Evet.
Bir tanesine bakacağım, gramına bakacağım. Şöyle yüz gram.
yüz gram.
Evet.
yüz gram.
Böyle hani birazcık e, kalın olur. Beş numara şişten örersin.
Evet, şöyle Himalaya'nın anti peeling iplerinin tanesi elli liraya inmiş. yüz gram kampanya yapmışlar. Güzelmiş. Renkleri de güzel. Dokuları da güzel.
Gülçin bu nasıl bir gel?
Şöyle bebe yünleri paket halinde yüz elli liraymış. Çok uygun fiyatları. Çok da güzel renkleri var. Bebek hırkası, yeleği. Böyle farklı ipler de var.
Ya tam belli de değil.
Yine kotonların simlileri var. Ay çok güzel.
İşte alıyorsun hani aradan bir zaman geçiyor ya.
Çok güzelmiş renkleri. Aa, içeride de renkleri var.
Sıkılmıyor. Yapıyorum. Onu bırakıyorum.
Şöyle.
Öyle olunca tonlamalar fark ediyor.
Fiyatları da tanesi kırk beş liraymış. Sade olanlarınki yirmi iki.
Hayır.
Ama dokusu çok güzel.
Gramlar.
Yine incinin yüz gram kaç metre? Metrajını göremedim. Tabii ki. Şöyle angoralar var. Lady Yarn'ın tanesi elli lira. Valla birçok markaya göre çok uygun bunların fiyatları. Renkleri de çok güzel. Şöyle batikler de var. Bunlar ören bayan batikler. Şunun dokusu çok güzel.
Para varmış, yokmuş gibi var.
Yine bunlardan çok kullanmıştım. Baby Honey'ler. Bunlar da kırk beş lira tanesi. Tüylenme yapmıyor. Çok güzel bir ip. Şöyle renkleri de çok tatlı. Evet, bunların da paketleri iki yüz elli liraymış. Bitiriyorlar. Yetişen alır. Şunun rengi çok güzel. Tunç koton. Nasıl tatlı bir rengi var. Dokusu da çok güzel koton zaten. Evet, dün çekemedim. Çok yorulmuşum. Biraz da işlerim vardı. Bugün inşallah şöyle neler aldığımı göstermek istiyorum. Terliklerimi aldım. Çok tatlılar ve çok rahatlar. Eğer yolunuz düşerse mutlaka tavsiye ediyorum.
Şöyle. İplerimi de tek tek göstereceğim ama şöyle güzel bir çanta aldım. Yine örgülerimi koyup içine, içi de bayağı geniş. Güzeldi. Fiyatı da çok uygundu. iki yüz liraya aldım bu çantayı. Yanında da küçük böyle cüzdan yapmışlar. Çok da hafif. İnşallah yine bulursanız. Peluşlardan aldım üç tane. Allah nasip ederse böyle şal gibi, T V battaniyesi gibi bir şey örmeyi düşünüyorum. Yine Lady Yarn'ın koton ipliklerinden aldım. Şöyle pembesi. Renkleri çok güzel. Dokusu da çok güzel. Şöyle morunu da aldım. Mürdüm. Yine Starlight kotonlardan aldım. Kiremit rengi. Bir de füme rengini aldım. Lady Yarn'ın kotonlarından şöyle lila, bir de açık grisini aldım. Tunç koton. Bunun rengi de böyle sütlü kahvenin çok tatlı bir hali. Çok hafif bir pembemsi rengi var. Işıktan biraz e, farklı görünüyor olabilir ama çok güzel, çok hoş bir dokusu var bu iplerin. İnşallah yolunuz düşerse bunların e, şu kotonlar, bu kotonlar ve bu koton iki yüz elli lira paketi, dün göstermiştim. Bunların paketleri yetmiş beş lira, tane almak isterseniz yirmi lira tanesi. Yine peluşlar kırk liraydı. Ben üç tane aldım. üç tanesi yeterli gelir diye düşünüyorum. Böyle işte, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.